Yılmaz Gruda yakalandığı virüs sonrası böbrek yetmezliği ve yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları nedeniyle bir süredir Özel Güngören Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Acı haberi veren menajeri herkesi şok eden gerçeği ağlayarak açıkladı. Aydınlık yüzü, unutulmaz rolleri ve sinema dünyasına kazandırdığı eşsiz karakterlerle Türk halkının kalbinde taht kuran usta oyuncu Yılmaz Gruda hayatını kaybetmesiyle sevenlerini derin bir hüzne boğdu. Onunla gülüp onunla ağlayan milyonlarca izleyici onun adını sinema tarihine altın harflerle yazdırmıştı. Ancak ne yazık ki bu yetenekli sanatçının hayatı beklenmedik ve şok edici bir şekilde son buldu. Menajeri konuşmakta güçlük çekerken ölüm sebebi sevenlerini yasa boğdu. Çünkü durumu iyiye giderken aniden hayatını kaybetmesi beklenmedik bir son olmuştu. Tabii ölüm bu, ne zaman geleceğini hiç kimse bilemezdi. Yılmaz Gruda kendisine has oyunculuk tarzı ve gülüşüyle Türk sinemasının en sevilen ve takdir edilen yüzlerinden biriydi. Uzun yıllar boyunca televizyon ekranlarında ve sinema perdesinde birbirinden unutulmaz karakterleri canlandırarak izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Onun varlığı her projeye kattığı derinlikle adeta filmlere renk katıyordu. Bir süredir sağlık sorunları yaşayan Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyun yazarı ve tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda doksan dört yaşında hayata gözlerini yumdu. Acı haberi Gruda'nın menajeri Tümay Özokur duyurdu. Yakalandığı virüs nedeniyle organlarının iflası sonrası hayatını kaybettiği açıklandı. Sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Rabbim merhamet eylesin. Kendinize iyi bakın. Lütfen sizler de dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.